Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru tarzında bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar dün yüklemiş olduğum videoyu normalde cuma günü yükleyecektim. Ama cuma günü beklenmedik, aslında tam olarak beklenmedik değil ama gerçekten çok kötü bir haber aldım. Ve hiçbir şekilde videoyu editlemek ya da YouTube'a video yüklemek istemedim. Çünkü kendimde değildim. Dünkü yüklediğim videoyu izlediğimde çok güzel edit yapamamışım. Çok saçma yerlerden kesmişim. İşte farklı farklı saçma saçma şeyler yazmışım. Ama gerçekten inanın hani iyi olmadığım zamanda böyle bir şey oldu. Sadece iki video yükledim ve gerçekten çok güzel yorumlar aldım. Bu yüzden tüm yorum atanlara ve videomu beğenenlere teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En azından moralim bozukken o yorumları tekrar tekrar okudum ve birazcık moralimi yükselterek o videoyu editledim. Lafı çok uzatmadan videolar çok fazla arka arkaya gelebilir. Mesela ya yarın yüklemem. Bunu yüklediğim zaman yarın üst üste çok yüklemem ama çarşamba günü falan bir tane daha video gelebilir. Perşembe günü de 2020 manga koleksiyonu videosu gelecek. Çok fazla mangam yok. Yıllardan beri biriktiriyorum ama koleksiyon tarzını biriktirmediğim için sürekli almıyordum. Ayrıyeten okul vesaire falan araya girdiği için de çok fazla manga okuyamıyordum. Bu yüzden çok fazla böyle mangam yok ama minik tatlı bir koleksiyonum var. Yıllardan beri tamamlanmayı bekleyen <laughs> koleksiyonlarım var. Hepsi yarım ama olsun. Çok fazla lafı uzatmadan hemen manga incelememize geçelim. Çünkü bahsedeceğimiz manga Kadın ve Kedisi. Bu ara bulunduğum ortam benim odam değil. Benim odama bir müddet giremiyorum maalesef. O yüzden burada çekiyorum. <laughs> Neyse hemen videoya geçelim o zaman. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ben bu mangadan hiçbir şey anlamadım. Normal, sıradan bir hikaye gibi. Aslında hikaye gibi değil, hikaye. Bu yüzden çok beğenemedim. Kadın ve kedisi zaten kadın ve kedisi, başka bir olayı yok bunun. Arkasındaki yazısını falan okuduğum zaman sadece anlayabildim. Onu da videodan önce okudum. Bu yüzden böyle durdurup siz de okuyabilirsiniz. Şimdi benim anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Hiçbir şey anlamadım. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Yani aslında gerçekten değil ama bitirdiğim zaman mangayı sanki saatler boyu boş duvarı izlemişim gibi, boş duvarı böyle bakmışım gibi oldum. Bir şey yapamadım. Sanırsam bu benim çok fazla Yani ben çok fazla bu tarz şeyler sevmiyorum. One shot bir hikaye olduğu için ve indirimde de ucuz bir şekilde bulduğum için aldım. Normalde gerçekten almazdım. Merak ediyorsanız alabilirsiniz diyeceğim. Çünkü ben de merak olarak aldım. Yorumları falan Instagram'da işte videolar falan gördüğüm zaman çok fazla beğenilmediğini ve gerçekten de diyecek bir şey <laughs> bulamadım. O zaman hemen konumuza geçelim. Buradaki kızımız, kızımızın adını bilmiyorum bu arada çünkü hikayede geçmiyor. Ya da geçiyor mu ben mi atladım emin değilim. Buradaki görmüş olduğunuz gibi kedi var. Yağmurlu bir günde işte kızımız yürüyor. Sonra bir kutunun içinde bu kediyi buluyor ve onu sahipleniyor. Ondan sonra işte hikayemiz aslında kedinin gözünden kızı, yani kedinin bakış açısından kızımızın günlük hayatında neler yaptığını, işte yaşanmışlığını falan burada okuyoruz. Ben bunu okurken bir manga okuyormuş gibi değil, kitap okuyormuşum gibi, bir hikaye kitabı okuyormuşum gibi hissettim. Çünkü yani manga okuyormuşum gibi bir hava vermedi bana. Bu yüzden bunu pek sevmedim. Hemen kapağına bakalım. Kapağı güzel, yani tonları falan, mavinin tonlarını kullanmışlar. Güzel. Şuraları falan yazısı kabartma şeklinde ve kızımız da kabartma şeklinde yapılmış ve parlak. Onun dışında <laughs> tam olarak yine tripod yüzünden çok net gösteremesem de bu öndeki resmimiz arkasındaki resimle bağlantılı, yani kızımızın bir nevi odası var. Bu güzel bir şey olmuş. Benim hoşuma gitti. Benim en çok sevdiğim bu mangada iç kapağı. Bana geçmeden bu arada çizerimiz Tsubasa. Yazarımızın burada işte kendi çapında adı yazıyor. Bir tane kedi çizmiş. Ve bu arka tarafta da var. Şöyle şemsiye. Benim bu mangada en sevdiğim iç kapağı. İç kapağı gerçekten çok güzel. Yani evet, gerçekten çok güzel. Buna bir sözüm yok. Bana göre çok güzel. Böyle çizerimizin taslak çizimleriyle oluşturulmuş bir kapak. Bence çok güzel olmuş ve en çok sevdiğim tabii ki de arka kapağı. Şuna bakarsınız. Kızımız burada tuval yapıyor. Kız diyorum çünkü adını bilmiyorum gerçekten. Çizimlerini falan gelecek olursak, valla ne yalan söyleyeyim, ben bu manganın çizimini beğenmedim. Yani kendine has bir özgü bir şey diyeceğim ama yani yok ya, beğenemedim, gerçekten güzel değil. Ama ilk sayfalarımız renkli ve bu renklerde birazcık daha böyle sulu boya tarzımsı boyanmış. Yani pastel renkleri sulu boya tarzında boyanmış. Şöyle daha net anlarsınız. Bu güzel olmuş bu arada gerçekten. Yine mavinin tonları kullanılmış. Bu ilk iki sayfa mı? İlk 4 sayfa işte. İlk iki sayfa renkli. Buradan sonra hikayemiz zaten başlıyor. Şöyle çizimleri falan. Kızımız burada kalkıyor.
Çizimleri, ha evet. Kedimiz burada. Bir kutuda işte yağmurlu bir günde kızımız bunu buluyor. Daha sonra zaten sahipleniyor. Bu ara şu kareli olanlar kedinin ağzından anlatılıyor arkadaşlar. Yani hikayemiz boyunca kedi konuşuyor. Böyle tatlı mı tatlı şey. Ama benim çizimleri gerçekten hoşuma gitmedi. Yani evet tatlı çizimleri var. Mesela kızımız tatlı yani. Ona bir şey diyemem ama tam yani anlatamadım ama <laughs> tam şey değil. Böyle birazcık daha göster. Şu geçişlerindeki çizimler çok güzel bu arada. Gerçekten bunlar güzel. Onlara bir tek bir kelime bir şey söylemeyeceğim. Tatlı yine şey çizimleri, taslak çizimler. Yani bilmiyorum. <laughs> Bunun dışında yani size şunu söyleyeceğim. Bomboş bir hikaye ya. Okurken sıkılmadım ama kediden gerçekten bunaldım. Çünkü kedi sürekli aynı şeyleri söylüyor. İşte yine bana gülümsedi. Kafamı yine okşadı. O işte elinin dokunduğu tüylerim şeyleri falan. Yani bildiğiniz var ya, size şunu söyleyeceğim. Rahatsız oldum. Yani sapık gibi yapmışlar kediyi. İşte yine mini elbisesini giyecek, çok güzel. İşte saçları yine böyle kıvır kıvır, çok tatlı oluyor öyle. İşte acaba erkek arkadaşı, yani kedi sapık rolünde gibi bir şey. Onun dışında hikayemiz bu şekilde, bir şey anlatamıyorum. Sürekli aynı şeyleri anlatıyorum. Bu arada kedimizin adı Chobi. Chobi'ydi değil mi? Aynen Chobi. Chobi'nin de Türkçesi, yani Japonca deyimi şeymiş. Kısa bıyık. <laughs> Ben birazcık da bunu şey yaptım yani anladım. İnsan hayatı sadece çalışmakla değildir. Hani sen hayatında ne yapıyorsun ki çalışmaktan başka? Arkadaşlarına vakit ayırabiliyor musun? Sevgiline, sevdiğine vakit ayırabiliyor musun? Ailene bile vakit ayıramıyorsun. Sadece çalışmak olmuş hayatın. Yani ben bunu anladım. Tabii ben çalışmıyorum şu an. Yani iş hayatına da atılmadım ama ileride üniversite bitirdikten sonraki şeyleri falan okursam daha yani idrak edebilirim. Şu anda yaşımdan dolayı ve yaşanmışlığım çok az olduğundan dolayı bu hikayeyi tabii ki de çok fazla anlamadım. Ama ileride tekrar okuyabilirim. Tabii çok çok ileride. Böyle bir de kitap ayrıcı var. Gerekli şeylerin. Kadın ve Kedisi. Klasik yine aynı. Gereklinin Edas'a vermiştim. Bana hiç gerekliden şey gelmedi. <laughs> Yani kaç kere alışveriş yaptım. Ondan hiçbir kitap ayrıcı gelmedi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu kitabı, mangayı alın diyecek miyim? Ya, alabilirsiniz tabii ki de. Çünkü ben hiçbir şekilde birisinin sözüyle hareket etmeyin. Çünkü ben izledim. Hani onlar almayın diyorlardı. İşte ya da beğenilmemişti ama ben yine de aldım. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Sakın ama sakın gidip de kitapçıdan ya da indirimsiz fiyatından almayın. 24 lira edecek bir kitap değil bu. Gerçekten 24 lira edecek bir manga değil. Değil. Ben bunu indirimden 13 liraya gibi bir şey fiyata almıştım. Pek de şey değil yani 13 lira Çok da bir para değil benim için. O yüzden indirimli alın. <laughs> İndirimsiz sakın almayın. Paranız boşa gider çünkü. Tabii yine sizin tercihiniz. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Çok fazla şey yapamadım çünkü gerçekten hani havamda değilim video çekecek. Yani o işte kötü haberden dolayı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Cümleleri unutuyorum tek tek. Videomu beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve bana önermek istediğiniz seri ve bana önermek istediğiniz seriler varsa sizin okuduğunuz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Herhangi bir soru hakkında yine yorumlarda hani her soruya cevap veriyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.